VAR'daki incelemeden sonra devam kararı geldi. Şimdi Barış gidiyor. Barış gol pozisyonunda, Ederson. Sağ tarafa doğru Musaba. Musaba üzerine gidiyor bir kez daha Eren'in. Musaba vurdu yandan dışarıya out. Asensio yaptı ortasını. Boşta kalan top. Şimdi savunma uzaklaştıracak. Guendouzi. Guendouzi ve gol! Matteo Guendouzi!
Galatasaray sağ tarafı kullanıyor. Şimdi orta şansı. Orta geldi. Icardi vurdu kafayı dışarıya. Alanı içi. Asensio. Korneri kullandı. Ceza alanına bir vuruş. Gol! Oosterwolde! Fenerbahçe 48. dakikada skoru 2-0 yapıyor.
Süper Kupa Fenerbahçe'nin.